Evet herkese merhaba, ben Mehmet Ali ve bugün sizlerle mod tanıtımlarının birinci bölümünde karşınızdayım. Yeni serinin ilk bölümü. Bu bölümde 1.8'de olan Lucky Block modunu tanıtacağım. Mod bayağı güzel. Böyle bir seriye başlamak istedim. Şimdi modu kısaca anlatayım bir. Mod bu yani. Bu elimde duran blok. Bu bloğu nasıl elde edeceğinizi hemen göstereyim. Bu bloktan böyle şansınıza bir şeyler çıkıyor. Ne çıkacağını bilmiyorsunuz. TNT falan çıkabiliyor. Yani değişik şeyler çıkıyor. Ben şanssız olduğumu düşündüğüm için birazcık korkarak yapacağım ve niyeyse 1.8'de veya başka sürümlerde genellikle crafting table'larım yerinden alınmıyor. Böyle etrafa gold'ları koyup ortaya dropper'ı koyduğunuzda bir lucky block veriyor size. Şimdi hemen biz içinden neler çıkabilecek bakalım. Bu arada bu modu yüklediğinizde etrafta lucky blocklar bulabilirsiniz. Şu an burada yok da belki buluruz. Da yok gibi aynen. Şöyle bir tane yiyelim ve şurada ilk lucky bloğumuzu koyarak başlayalım. Bunu yaptıktan sonra koyuyorsunuz ve kırdığınızda içinden rastgele bir şeyler çıkıyor. Ve <laughs> ilkinden şanslı çıktı. Şunları atayım. Şu ürettiğime bakayım. İyi. Tamam, güzel. Böyle gider inşallah. Ana köpeğim oldu la. Onları almaya gerek yok. Abi. <laughs> Yukarıya çıkıp bir spawn point çekeyim bari. Öyle dediğim gibi ne çıkacağı belli olmuyor. Az önce bayağı güzel şeyler çıktıydı. Sonra bir anda bozdu böyle. Game mode 0 diyeyim. Bir de şuraya spawn point çekeyim. Devam edelim hemen. Hop. Oo. Hop. Ne şey? Aa, yalnız tepesinde blok var ama neyse. Sorgulamayacağım. Oo, Lucky Sword. Yeah. Lucky Fishing Rod. Enchli Apple falan. Oha. Şansıma gel lan. Bu ne?
Şunu kullanayım bari. Öl köpek. <laughs> Çok şanslıyım lan. Şuradan bir çıkayım. Bir tane şanssız çıktı şu ana kadar. Güzel yani. Şu ana kadar 10 kere öleceğimi düşünüyordum ama. Hadi bakalım. Niye ben bunu dedim ki şimdi? Yani niye dedim ya? <laughs> Patlatmaktan başka bir şey yapsın bari. 10 kere patladık. Hop. TNT çıktı. Güzel, kendimizi patlatalım. Şunu alayım. O Bob çıktı. Bu Bob mu? Allah Bob. Set yok ki. Lucky Sword'da alırım ben bunu. <laughs> Köpekler yedi lan. Bob ölüyor. <laughs> Öldürün köpeklerim. Neyse. Bob'la fazla uğraşamayacağım. Bu arada hangi modların tanıtımlarını çekmemi istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Onları da çekerim. <laughs> Balıkçılık malzemeleri verdi. Şimdi sağ mı sol mu? Tabii ki sağ. Evet. Sağ değilmiş demek ki. Hayır köpeğim. Solda ne varmış? Bu ne lan? Abi. <laughs> Neyse, ikisi de şanssız çıktı. Mükemmel. Yalnız onu yeni öğrendim öyle bir şey olduğunu. Atlar. Güzel. Ya, yaşıyorum ama bir şey çıkmadı. Bu ne lan? Bir şeyin içinde takıldım. Orada bir şey var. Yok gibi gözüküyor ama var. FPS düştü. Ne var la orada? Yaklaşmayayım oraya. Lucky Villager. Bow mu alsam senden bir tane? Yarow'um yokmuş. Olunca alırım belki. Gül mükemmel. Altın set. Şimdilik Bob'lara karşı. Yani mod kısaca böyle bir ama birazcık daha açası geliyor insanın. Evet. Ben buradan çıkarım hacı. Çıkarım. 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 Çıkamam. Bu bile kırılmıyor. Hayır. Game mode 1. Game rule.
Şunu da yazayım da. Bu arada bir modpack yapıp modlu survival'a başlamayı düşünüyorum. Yanıma birini alırım belki, birkaç kişi. Iron itemler. Ve bu arada sanırım bugün iki video yükleyeceğim. Oo! Bir dakika, bunun içinde ne var? Şimdi ona direkt ay gibi basmak istemiyorum. Ha. Büyük ihtimalle bu şanssız bir blok. Ben yine elimle kırayım. Bir dakika, bir dakika. Ha, demek ki ona basınca bu yok olup buna dönüşecekti. Ha. Tamam, güzel. Yeni yapmışlar bunu da 1.8'de. Güzel. Tavşan. Şu an hala bayağı şanslıyım. Mençlik Apple. Gülü de koyayım. Altın. <laughs> Güzel. Çok güzel. Yeni eklenen bloklar. Adamlar 1.8'de bayağı yeni şey eklemiş ya. Beğendim malı. Şöyle şunu bir 30 yapıp bırakayım. Bırakasım gelmiyor ama. Ah. Gel bakayım buraya. Sen gel. Abi FPS'ye bak. Oo, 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 oo. Yerel diskte yer kalmadı sandım da. Sadece kısa bir droplanmaymış. Videoyu bitirmiyorum daha beyler. Ama çok fazla droplanma oluyor ya. FPS acayip düşüyor videoda olduğum için. Videoda değilken ben buna devam ederim ama ya. Ana ata bindik. Yine aynısı. Ho. A. Ananı. <laughs> Değişik çıktı lan bu sefer. Patlatıyordu beni. Demek ki güvenemiyormuşuz yani bunları. Güvenmeyeceksin. Pantili alayım şuradan. Şunu da alayım. FPS'yi de övüyorum. Bir şey çıkmadı abi. Gereksiz. Çıbık. 31. az önce kırdım bu arada. Lucky Sword. Hacı yalnız bu Lucky Sword kötüymüş ya. Bane of Arthropods varmış. Sharpness sanıyordum ben onu.
Yani abartmamışlar bu sefer. Onu düzeltmişler. Bunu buraya at diyor da. Ha. Ha, ballıyız. Güzel abi. Eskiden lapis çıkmıyordu. Çünkü eskiden lapis hiçbir işe yaramıyordu. Şu 64'te bir bitirmek istiyorum. FPS düşüşleriyle beraber şöyle kır hepsine. Şimdi öleceğim diye korkuyorum. The Killer Bunny. Oha! Oha! Tavşan bana saldırıyor. Bana saldırıyor tavşancık. <laughs> The Killer Bunny. <laughs> Bir ilk başta bu ne dedim ya. Şunlara bak abi, envanter doldu. Bayağı güzel bir mod. Açıklama kısmında da modun linkini bulabilirsiniz. Bu arada modları Skydaz'dan indiriyorum. Oo, Dioset bana da bu yakışır zaten. Neye Iron ve Chain'le gezeyim ki? Gençler bakın, bunu buraya atarsınız TNT patlıyor ama ben görmeniz için atacağım. Ölmedim anne ya şom. <laughs> Ölmedim lan. Harbi şaşırdım. Baby. Ana bebe. Ha benim bebeğim. Bebe ne yapıyorsun? Öldürdüm. Ana. <laughs> Güzel yapmışlar yalnız. Harbi bunu da yeni gördüm. Yeni de gördüm yani. Zaten çoğu şeyi yeni görüyorum. Bayağı yeni şey eklemişler. Oo, bu ne la? Sen nesin? Ha, bu yeni eklendiydi değil mi şeyle? 1.8'de yeni canavar. Şöyle şuna bir yok edeyim. Oha, kaç vuruyorsun lan sen? Oha. Oha, ençli yedim o kadar. Tepe. <laughs> Guardian tepelenmeye çalışan adamın hadin sonu. Hemen şöyle 8 taneyi de yerleştireceğim. Kendime çok güvendim şu an. Evet. Ve sonuncusundan da bu çıktı. Neyse, şuradan çıkayım. Bu mod da böyle bir şeydi işte. Çok eğlenceli, hatta ben şöyle bir Lucky Block alayım, ben buna devam edeceğim. Hatta Unlucky ve Very Lucky bloklar var. Bunları koyarak şansı arttırılmış şekilde yapabilir misiniz? Şansını arttırıp böyle daha şanslı bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta hemen onu da göstereyim. Birazcık geç oldu ama normal Lucky Block'la Şu gold bloğu birleştirince lucky şey oluyor. Artı 90, yani daha şanslı. Böyle buna ay gibi koyabilirsiniz. Böyle basın bunu. En fazla 100 oluyormuş zaten. Böyle bunun şansını arttırabilirsiniz. Nasıl düşüreceksiniz bilmiyorum. Böyle daha şanslı şeyler çıkmasını sağlayabilirsiniz. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayayım. Videonun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar için tabii ki. Neyse <laughs> uzatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.